Oğlum oyunun adı My Project Unity ya. Adam çok kısa sürede sıçırtmalı bir oyun yapmıştı. Çok kısa sıçırtmalı bir oyun. Bu oyun. <laughs> Bakalım bu oyun ne? Adam adını bile koymamış oyunun.
Dop yes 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 yes.
YouTube tayfa! Gel buraya!
Dop yes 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 yes.
Gel buraya, gel gel!
Dip stibidi dip stibidi double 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 double.
Kaçma gel!
Yes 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 yes. Elate mina.
Allah! Gel buraya. Korkunç morkunç bir oyun ha. Alo, duydun mu? Kısa kısa korkunç. Hemen kısa korkunç. Giriyorsun, sıçıyorsun, çıkıyorsun. Hemen fast. Fast. Gir sıç çık. Öyle bir oyun bu. My Project Unity adı. Benim projem Unity. Bu kadar da agresif hemen. Tavan mavan var. Şey falan işte. Fener mener köy evi. Umumi korku. Hemen arayanlara korkmam mı lazım? Gir oyna kork çık. Tüp var, kazan var. Biraz her an jumpscare yiyip korku. Of, karşın ananı sikimin ne bu ne? Tamam, sıkıntı yok. Umumi korku. Aradığımıza ulaşıyoruz. Cidden öyle korkmak için. Kazan dairesi var. Kazan dairesinden çıkıyorsun hemen. Hemen bir tur. Güne ayık mı başlamak istiyorsun? Pat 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 pat. Fazla sorgulama. Çıktık geri geri dönüyoruz. Hemen bir jumpscare de buradan yiyeceğiz şimdi tavan arasına giderken. Çıkılmıyor da. Ne yapacağız ki? Infomuz yok ki. Ne yapacağız? Ne yapacağını da bilmiyorsun. Burada bir alet var. Bu alet çalışmıyor bu alet. Kazan dairesine. Oyun bu kadar mı? Buydu işte. Bir jumpscare'i ye çık hemen. Tuşa da basılmıyor. Hiçbir şey de yapılmıyor ki. Çözemedim ben. Bir dolap arkasında da bir şey. Hemen dolap nerede ki? Göremiyorum ki. Dolap ne yapacağız şimdi? Allah. Dolap arkasında da kapı varmış. Aç hemen şu kapıyı da. Hemen şurada da bir zıplat. Hemen beni bir de burada zıplat. Gerçekten bir yani bir sıcak bastı yani. Samimi bir sıcaklandık yani böyle hafif. Sıcak basmadı mı size de yani? Burada da bir yeriz hemen. Temiz hadi. Bir köy evindeyiz. Tehlikeli bir köy evi. Kapılar var. Açtığında jumpscare yiyorsun. Orada da bir kapı var. Sıcak bastı gerçekten yani. Hemen. Burada da dolaplar var. Allah! Bu oyundan bağımsız bir 50 lira. Oyundan bağımsız.
Sa abi bonbon nasıl?
Nasıl uyuyor bak.
Yatışta. Hemen burada da dolaplar, kapılar. Öyle bir oyun işte bu. Gerçekten yalnız adam bunu 5 saatte yapmış bu arada chat. No joke yani. 5 saatte yapmış. Bir şey vardı orada, gitti. Ne yapıyoruz şimdi? 50 kuruşluk jumpscare simülasyonu. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız şimdi? Şapkasız yani, no cap. Şapka yok. Bence niye biliyor musun? Göremiyorsun. Anahtar buldun mu dar yolda? Dar yolda anahtar bulmadım ben. Orada buldum herhalde ya. Şimdi burada bir jumpscare yeriz kesin ya. Hatta şöyle gide gide gidelim de. SMS geliyor. Süper. Hazırım. Hemen. Göremiyorum. Kapı anahtarı aldım mı ben? Aldım herhalde. Aldım değil mi? Ha, aldık, almışız. Hadi bir jumpscare vakti ya. Bak adam oyunu güzel yapmış. Çünkü jumpscare patır kütür atmıyor. Bir tane yedik. Biraz dirildik. Kırmızı var orada bak. Oraya gitmeden jumpscare yiyecek. Ben artık bu işin çözümü bende. Ve hani ben biliyorum oraya gitmeden yiyeceğiz. Yemedik. Ben oraya giderim. Burada yerim jumpscare. Niye kırmızı oldu her şey? Ya bu yine amına kodumun gene bu canavar çıktı. Arkadaşlar bu canavara 3. jumpscare işim benim. Tüm samimiyetimle söylüyorum bak 3. Aynı lavuk, aynı dangalak, o suratı ben 3 kere gördüm. Hani bu artık 3. o. Sen kullanmasınlar artık. Everything is fine in the basement. And okuyamadım. Her şey okey. Daha da göremiyorum. Bu canavardan ben artık korkmuyorum ha. Vallahi bak 3 kere bunu gördüm ben çünkü. Free asset canavar bu herhalde. Herkes indiriyor onu. Işık gittikçe gidiyor ki. Korkunç da yani, anladın mı? Free asset canavar ama en korkuncundan hani. Free monster. Böyle geliyor bir anda, böyle eli ayağı titriyor. Ağzı açık. Zaten ağzı açık insanlar çok korkunç oluyor. Böyle. Nedense herhangi bir sebepten. Herkesin rüyasına giren canavar. John, evet. Baby Yoda nereye gideceğim ya? Balık göz oldu ya. Şş, atla üstüme hadi. Aa, sıçtım vallahi. Aa.
Aa. Orada yazı yazdı da. Yazıyı okuyamadım ya.
İyi yayınlar, ayak cam aç dedik banladılar ya, bir şey söyle bunlara.
Moruk. Ayak camı kendin açıyorsun da o yüzden çünkü. Ayak cam aç diye dersen demiştir mod. Demiştir ki oğlum okuma yazması mı yok demiştir. O yüzden banlamıştır. Olabilir mi ha?
Korkuttuysam özür dilerim chat.
Estağfurullah Purple Sky, estağfurullah. Estağfurullah. Ben gerildim biraz. Bura nere? Buraya gittik mi? Ya şimdi aynı yaratıktan bir daha jumpscare yersem de utanacağım kendimden ya. Şakasız. Ya hiçbiri göremiyorum ya. Acaba oyun bitti mi? Başladığın yere dön. Okey. Aldım infoyu. Başladığımız yere döneceğim. Ama oyun gitgide bir karanlıklaşıyor ya. Beşincisi gelir mi? Kesin gelir. Ya bu oyunun o canavarı o yani. O belli. Bu oyunun canavarı o. Başladığım yere çıktın. Bitiş. Kaçtık. Bitti. Hala yürüyorum ama. Hala yürüyoruz. Nasıl oluyor? Bitmedi mi acaba? Fake mi? Ya bir anda jumpscare gelirse? Hiç beklemedim bir anda. Hiç beklemedim bir anda jumpscare gelirse mesela nasıl başa çıkarsın da? Bitti oyun. Bitmiş.
Dop yes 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 dip stibidi dip stibidi.